Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, malumunuz YouTube iş ortaklığından kendi isteğimle çıktım. Bunun nedenlerine gelmeden önce bu YouTube'un iş ortaklığı olayı nedir? Gelin bunu size dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım ilk öncelikle. Evet arkadaşlar, YouTube'un belli bir kriteri var. Neydi bu kriter? İş ortaklığı için 1000 abone 4000 saat kriterini dolduran her içerik üretici, kanal sahibi YouTube belli bir iş ortaklığı teklifinde bulunuyor. Peki bu iş ortaklığı teklifi nedir? Bu kriterleri doldurduktan sonra sizin kanalınızda, içerik ürettiğiniz kanalda içerik sahibinin izinleri doğrultusunda videoların gerek başında gerek ortasında 1, 2 veya 3 kere veya da videoların sonunda gerekse de hepsini bir şekilde YouTube'un videolarını, yani içerik üreticinin videolarını izlerken içeriğinde bu reklamları da izliyorsunuz. Ve bu izlenen reklamlar doğrultusunda YouTube size belli bir miktarda, çok cüzi bir miktarda ücret yatırıyor izlenme başına. Ve bu ücreti yatırılma şeyi de şu şekilde kıstası. İlk öncelikle iş ortaklığında dediğim gibi 1000 abone ve 4000 saat kriteri var. Bunun sonrasında YouTube'un iş ortaklığını teklifini kabul ettikten sonra sizden size ait içerik üreticine ait banka hesap numarası ve banka IBAN numarası aynı zamanda ve bunun yanında ikametgah adresinizi açık bir şekilde istiyor sizden. Bunlara girdikten sonra diyelim ki siz bankaya YouTube size banka hesap doğrulaması yapmak için bankaya sizin hesabınıza cüzi bir miktarda, bu 20 kuruş olabilir, 10 kuruş olabilir, 1 lira olabilir, bir meblağda para yatırıyor arkadaşlar. Diyelim ki benim şöyle olduydu, 30 kuruş mu neye yattıydı? Orada diyordu işte 20 kuruş, 30 kuruş, 50 kuruş mesela. 30 kuruşu ekledim ve banka hesabı onaylandı benim. Bir de arkadaşlar PIN kodu olayı var arkadaşlar. YouTube'un gönderdiği. Yani adres doğrulama olayı var. Bu adres doğrulama olayı da şu şekilde arkadaşlar. Sizin o bölgede olduğunuzu ispatı. Ve bu geldikten sonra bunu giriyorsunuz ve girdikten sonra onaylanıyor ki isterseniz bir kere gönderin, isterseniz iki kere gönderirsin bu kod aynı kod arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Bunu girdikten sonra size kodu girdikten sonra 200 lira limitine geldikten sonra YouTube sizin hesabınızı o parayı yatırıyor. Bu 200 lira en az 200 lira olmak şartıyla arkadaşlar. Ve 200 lira limitine geldikten sonra her ay veyahut da ne kadar sürede tamamladıysanız o 200 lirayı hesabınızda yatıyor bu para. Pekala, ben iş ortaklığından neden çıktım sorusuna gelecek olursak da size şöyle izah edeyim. Zaten ben normalde devlet biliyorsunuz bu YouTube'da çok aşırı kazanan bazı kanallar var. Ve bundan dolayı da vergi kaçırıyorlar diyerekten, ki aslında vergi kaçırma olayı da değil. Birkaç tane YouTube kanalında ben bununla ilgili videoları izledikten sonra aklıma şu geldi. Şu anda zaten ben mevcut olarak bir fabrikada işçi olarak çalıştığımdan, sigortalı bir işçi olarak çalıştığımdan ve pandemiden dolayı da kısa çalışma ödeneği aldığımdan dolayı bunun yanmaması açısından birincisi sebebi buydu. İkincisi de devlet bu YouTube içerik üreten kişilere, YouTube kanallarına, yani sizin tabirinizle YouTuber'lara ağır yaptırımlar koştu. Nedir o? Mesela birincisi vergiye tabi olacaksınız. Gelir vergisi, işte bilmem ne matrak vergisi, işte bununla ilgili zaten YouTube kanallarında birçoğunda var bu bilgiler. İşin bu kısmını ben tam bilmediğimden ve ceza yememek adına açıkçası ikinci sebebi de budur. Benim YouTube gelirini iptal etmemdeki maksat budur arkadaşlar. Yani vergi kaçırma değil, ceza yememek için arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve bunun yanında YouTube gerçekten öyle avaki bir para da vermiyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani bu işi, yani bu YouTube'dan gelir elde etmek için yapıyorsanız hiç yapmayın. Ciddi anlamda yani çerez parası diyebileceğimiz şekillerde paralar veriyor YouTube içerik üreticilere. Ama gel gelelim YouTube'un Türkiye'de de bazı hani Aşırı abonesi olanlara, yani yüksek abonesi, yüksek izlenmeleri olan bazı kanal içerik sahipleri var. Bunlara istinaden tüm hepsini kapsayıp çünkü bu YouTube olayı tamamıyla bir yapım işi arkadaşlar. Baktığınızda ki bununla ilgili emsal kararlar da var. Yani mesela atıyorum bir tane YouTube'un ulusal bir kanalın izinsiz bir şekilde gösterim yapması ve kötü bir şekilde dile getirmesinden dolayı o YouTuber'ın o ulusal kanalı, büyük ulusal bir kanalı trilyonluk cezayı bile çarptırdığını ben şahit olmuş birisiyim arkadaşlar. Kaldı ki devlet de bu saatten sonra şunu göz ardı etmeye başladı. Sen eğer buradan belli bir kazanç sağlıyorsan bir gelirini belirtmek zorundasın. Kaldı ki burada şunu yapabilirdi devlet yetkilileri ceza yerine. Kardeşim sen buradan gelir kazanıyorsun, eyvallah. Bunun belli miktarını otomatik olarak keser, geri kalan kısmını senin hesabına yatırılması lazım. Ama bunu yapmıyor işte. Ve bundan dolayı da ben YouTube o iş ortaklığından kendi isteğimle çıktım arkadaşlar. Bir yıl kadar ben bir üyeliğim oldu. YouTube iş ortaklığı üyeliğim oldu ve bunun doğrultusunda benim toplamda hesabıma belli bir miktarda para yattı. Ama öyle avaki şekilde, bilinen bir şekilde değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve bundan dolayı da her şeyim açık bir şekilde zaten banka hesaplarında var. Ve bundan dolayı da yüzüm ak alnım pek yani o konuda. Diğer bir husus arkadaşlar, birçok benim de şikayet ettiğim bir konu. Videonu tam izlerken mesela olmayacak reklamlardan, olmayacak şekilde izlenmesi beni bile rahatsız ediyor açıkçası, bir seyirci olarak diyeyim artık. Ve bundan dolayı da yani siz takipçilerin böyle, yani her şey bir para değil her şeyden önce. Yani parayı bir şekilde kazanırsınız. Ama bunu insanların vaktinden çalarak, insanların 2-3 dakikasını veyahut da 20 dakikasını, yarım saatinin, bir saatinin, işte 30 saniyesini, 1 dakikasını çalarak değil. Ve bundan dolayı da ben açıkçası biraz kendim de şikayetçi olduğumdan dolayı işin bu kısmı da var.
Üçüncü olarak. Dördüncü olarak da arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. İlk öncelikle size şunu da söyleyeyim. Gerek Facebook'ta olsun, yani bu YouTube'a atılmadan önce Facebook'ta olsun, gerekse de Instagram'da olsun, yani sosyal medyadan ben bu otomotivle ilgili, yani ilk başta Alfa Romeo ile ilgiliydi, sonrasında otomotivle ilgili kesinlikle insanların demagojiyle, ajitasyonla veyahut da yanıltıcı bilgilerle ya da insanların cebindeki 3 kuruşu nasıl tamah ederim diye değil, gerçek anlamda yardımcı olabilmek için açtım bu grupları. Ve bu YouTube kanalı ilk açılma şeyi öyleydi. Ama dedim yani size, benim de rahatsız olduğum bir konuydu bu reklamların. Önemli bir video izliyorsunuz, tak reklam çıkıyor. Bir video izliyorsunuz, tak reklam çıkıyor ve empoze olamıyorsunuz. Ve bundan dolayı da sizlere birebir, yani reklamsız bir şekilde birebir bu bilgileri verebilmek benim için bir vazife haline geldi açıkçası. Şimdi bunun sonunda bana küfürler edebilirsiniz. Gene şeyler yapabilirsiniz ama benim düşüncem bu. Şimdi şunu sorabilirsiniz. İşte sen bu kadar kazandın da artık işte parayı vurdun da gibilerine diyebilirsiniz. Kesinlikle değil arkadaşlar. Bakın. Yani 4 ayda bir, 5 ayda bir veya da 3 ayda bir, 5 ayda bir 200 lira yatması gerçekten de insanlara, yani 200 lira 4 ayda bir ne yapar? Yani ondan dolayı ben öyle gelecekse hiç gelmesin dedim bir de. Ve zaten belli bir gelir şeyim var ki o parayı da benim gerçekten ihtiyacım yok. Ve bundan dolayı da YouTube iş ortaklığından çıktım arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Ve bunun yanında arkadaşlar, yani dediğim gibi bu bazı YouTube kanallarında, sırf örneğin Facebook'ta da var, YouTube abone kasmaydı bilmem neydi falan filan gibilerinde. Bu tür gruplardaki içerik üreticilere şunu tavsiye ediyorum. Yaptırımları çok ağır ve bundan dolayı da takibe düşebilirsiniz ve ona göre hareket edin. Yani YouTube size afaki ücretler yatırmayacak. Yatırmıyor.
Ve bundan dolayı da buna ihtiyaç duymayın arkadaşlar. Ben şahsen bir yıl sonrasında zaten kendi isteğimle çıktım arkadaşlar. Bunun bilgisini vermek için bu videoyu yaptıydım. Umarım faydalı, açıklayıcı bir bilgi olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı yorum kısmında unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.